Döndüğünde sadece o acı çekmez, sevdiği herkes yanar. Her şeyin sahibi sensin sanıyorsun. Dünyayı bile. Ama kör olmuşsun. Bu kadını da görmüyorsun. Hiçbir şeyi görmüyorsun. Düzelmesi de oldukça zor görünüyor. Kızılcık Şerbeti yüz on beşinci bölümde bambaşka gelişmeler yaşanacak. Gündemde dört önemli karakter var ve içlerinden birinin geri dönebileceği konuşuluyor. Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu'nun uzun süredir ayrılmak istediği yapımcı tarafından açıklanmıştı. Bu yüzden onun dönüş ihtimali tamamen kapandı. Mustafa da kendi isteğiyle ayrıldı. Böylece geriye iki ihtimal kalıyor. Işıl dizinin en karanlık ve tehlikeli yüzlerinden biri. Onun geri dönebileceği konuşuluyor. Fragmanda da gölgeler arasından çıkıp daha öfkeli bir halde dönebileceğine dair ipuçları var. Işıl'ın ayrılığı kesin bir kapanışla yapılmamıştı. Bu yüzden yeniden karşımıza çıkma ihtimali yüksek. Siz ne düşünüyorsunuz? Işıl ortaya çıkar mı? Ayrıca Firaz da ölmedi. Ailesi dizide olduğu için geri dönüş ihtimali oldukça yüksek. Firaz geri dönerse yeni bir aşk üçgeni de ortaya çıkabilir. Eski eşini başkasıyla görürse yepyeni bir hikaye başlayabilir. Siz ne dersiniz? Kimi geri dönmüş görmek istersiniz? Bence Işıl güçlü ve manipülatif bir karakter. Diziye de onun tarzına yakın bir isim eklendi. Tuncay'ın Işıl'la gizli bir ortaklık kurabileceğini düşünüyorum. Ömer ve aileye karşı güçlerini birleştirebilirler. Sizce bu olur mu? Fatih fragmanda yine çok gözyaşı döküyor ve yeni bölümde hayatını yeniden şekillendirmeye başlıyor. Onun yeni bir aşka yönelmesi de çok zor olmayacak gibi. Tuncay ve Başak'la yaşadığı gerilim dikkat çekiyor. Başak'ın güçlü duruşu Fatih'i derinden etkiliyor. İkili arasındaki yakınlaşma aileler tarafından hoş karşılanmayacak. Hem Ünallar hem de Başak'ın babası bu ilişkiye karşı çıkacak. Ancak Fatih için Başak güçlü bir umut gibi duruyor. Siz ne dersiniz? Yeni karakterleri beğendiniz mi? Başak ve Fatih'i yakıştırdınız mı? Nursema ve Firaz'ın ayrılığından sonra fragmanda büyük bir boşluk hissi oluşuyor. Nursema yine hayal kırıklığı yaşıyor ve yeniden aldatılıyor. Oysa Nursema ve Firaz sevilen bir çiftti. Öncesinde de Rüzgar ile çok sevilen bir ilişkisi vardı. Rüzgar ani bir kararla diziden ayrılmıştı ve aralarında ciddi bir sorun yoktu. Aldatma da yoktu. Rüzgar, Nursema'yı değiştirmeye başlamıştı. Şimdi fragmanda Rüzgar geri dönüyor. Bu dönüş bence çok doğru bir hamle olmuş. Çünkü Nursema'nın Firaz'dan sonra biriyle yakınlaşmasını izlemek zor olurdu. Özellikle Asil ile bazı sahneler izleyiciyi tedirgin etmişti. Ama böyle bir şey olmayacak gibi görünüyor.
Rüzgar ve Nursema uyumlu bir çiftti. yüz on yedinci bölümde Rüzgar'ın dönüşünü izleyeceğiz. Nursema aşka kırgın ve güveni yok. Ama Rüzgar'ın gelişi ona yeniden nefes aldıracak. Kalbine gömdüğü duygular yavaş yavaş yüzeye çıkacak. Bu kez evlilik baskısıyla değil, sevgililik dönemiyle ilerlemek isteyecek. Çünkü üst üste yaşadığı evlilikler onu çok yordu. Ailesi ise Rüzgar'ı yine kabul etmeyecek. Onun rahat yaşamı ve geçmiş ilişkileri aile için sorun. Rüzgar döndüğünde de bu değişmeyecek. Ama Nursema bu kez aşkı için daha cesur olacak. Rüzgar onu hiç incitmemişti ve bu yeni bir başlangıca kapı aralayacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Rüzgar'ın dönüşünü beğendiniz mi? Ben beğendim. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Tabii Nursema ve Firaz'ın böyle kötü bir son yaşamamış olmasını isterdim. Geçen sezon birbirlerini çok seviyorlardı. Ne tuhaf değil mi? Şu tesadüfe bakın. Bu yıl hepimiz için bitmeyen bir kabusa dönüştü. Bu insanlardan yakamızı kurtaramıyoruz. Gözleri kör olmuş. Babası da kör olmuş. Hiçbir şeyi fark etmiyorlar. Kurtulamayacağız. Ben anladım artık. İçim de parçalanıyor. Kızıma bir anne bulmanın zamanı geldi. Ne oldu? Yoksa benden hoşlanmaya mı başladın? Dilinize dolamaktan da vazgeçmiyorsunuz. Oğlumun velayetini alacağım ve senden en kısa sürede boşanacağım. Etrafında dönen her şeyin öznesi yine sensin değil mi? Söylemediğin bir gerçek daha mı var? Bu insanlar tekin değil. Siz Başak Hanım'ı nereden tanıyorsunuz? Allah'ın adaleti elbet bir gün tecelli edecek. Yıllar sonra. Fatih Bey, burası kendi hikayesini zaten anlatıyor. Evlatlarınızdan taşan acı ortada. Artık kendinize gelme vaktiniz. Biz sadece o hikayenin cenazesine gittiğimizde anladık her şeyi. Anne, Mustafa olmadan nasıl yaşayacağım? İnsanların yaşama ihtimalini öğrendim ya. Ben ne olacağım? Kocamı kimseye kaptırmaya niyetim yok. Artık şaşırmıyorum. Annem sandığınız biri değil. Sen de boşanmışsın. Seninle kurduğumuz iş ortaklığı çok kötü bir tesadüf olmuş. Bir masum suçlandığında sadece o acı çekmez, sevdiği herkes yanar. Her şeyin sahibi sensin sanıyorsun. Dünyayı bile. Ama kör olmuşsun. Bu kadını da görmüyorsun. Hiçbir şeyi görmüyorsun. Düzelmesi de oldukça zor görünüyor. Kızılcık Şerbeti yüz on beşinci bölümde bambaşka gelişmeler yaşanacak. Gündemde dört önemli karakter var ve içlerinden birinin geri dönebileceği konuşuluyor. Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu'nun uzun süredir ayrılmak istediği yapımcı tarafından açıklanmıştı. Bu yüzden onun dönüş ihtimali tamamen kapandı. Mustafa da kendi isteğiyle ayrıldı.
Böylece geriye iki ihtimal kalıyor. Işıl dizinin en karanlık ve tehlikeli yüzlerinden biri. Onun geri dönebileceği konuşuluyor. Fragmanda da gölgeler arasından çıkıp daha öfkeli bir halde dönebileceğine dair ipuçları var. Işıl'ın ayrılığı kesin bir kapanışla yapılmamıştı. Bu yüzden yeniden karşımıza çıkma ihtimali yüksek. Siz ne düşünüyorsunuz? Işıl ortaya çıkar mı? Ayrıca Firaz da ölmedi. Ailesi dizide olduğu için geri dönüş ihtimali oldukça yüksek. Firaz geri dönerse yeni bir aşk üçgeni de ortaya çıkabilir. Eski eşini başkasıyla görürse yepyeni bir hikaye başlayabilir. Siz ne dersiniz? Kimi geri dönmüş görmek istersiniz? Bence Işıl güçlü ve manipülatif bir karakter. Dizi